Hadi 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 hadi. Sallanma sallanma hadi. Hadi zamanımız yok.
Yavaş yavaş kırılacak tabaklar, istirham ediyorum.
Aman sandalyelere dikkat.
Sandalyeler buraya.
Sandalyeler buraya.
O minderler sandalyelere yerleşecek.
Minderler sandalyelere yerleşecek. Çabuk çabuk hadi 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 hadi.
Şamdan, kırılacak şamdan dikkat.
Şamdan kırılacak kardeşim, dikkat etsene ya.
Yakup Bey, böyle papağan gibi her söylediğimi tekrarlayarak işi hızlandıramayız efendim.
Şey efendim hani biraz hızlansın yani tamam. Bak sizin yüzünüzde öyle ben sıfır çekiyorum hadi.
Acele edelim biraz. Acele biraz.
Hadi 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 kardeşim. Hadi hadi.
Hadi çocuklar hadi.
İlter Bey birkaç tane daha bırakalım mı?
Bırakın.
Tamam.
Tamam seninki bitti. Gel bakayım kravatını düzelteyim. Heh. Tamam hadi. Hadi hadi bahçeye koşun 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 koşun. Hadi.
Ee, yeni hayatımızın ilk gününe hazır mısın? Bak vazgeçmek için son şansın.
Hmm.
Hı hı. Öyle kaçmak falan yok.
Hmm. Bir kere birincisi vazgeçeceğim falan yok.
Hı.
İkincisi de seni sevmekten vazgeçmeyeceğim.
Hı.
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Yani hayat bu. Ne göstereceğini bilemeyiz.
Ya, iki dakika ya. İki dakikacık romantik olamaz mısın ya? Hı? Hem zaten merak etme.
Hı.
Ben o hayatın neler gösterebileceğini çoktan öğrendim.
Öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Tamam.
Evet.
Aa! Aa! Ah, ay, ay, yani efendim artık siz birazcık ha, toparlansanız mı? Vakit de daralıyor.
Aa, köy yanıyor. Siz burada kumrular gibi sarılışıyorsunuz. Davetlilerin eli kulağına neredeyse gelecekler. Lütfen istirham ediyorum.
Ayakkabılarım nerede ya?
Çok doğru. Herkes panik içinde anlıyorum. O yüzden e, ben şimdi hemen gidiyorum, giyiniyorum Ateşciğim. Sevgili kocacığım bir bıraksan da hazırlansam mı acaba? Gelinlik giyeceğim. Ben gidiyorum hazırlanmaya, sen de hadi.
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 Hadi o zaman İlter.
Tamam ben geliyorum hemen hazır.
Meryem Hanım siz?
Ben saç makyaj o kadar.
Fevkalade. Çocuklar! Yani şimdi her şey hazır ve bitti öyle mi?
Yani başka bir isteğiniz yoksa son olarak tamamız, hazırız biz.
Teşekkür ederim.
Ah Leyla, yazık.
Oo, Karanlıklar Kraliçesi de teşrif ettiler.
Hoş bulduk Sadık.
Erken geldiniz Fit Nat Hanım. Karışabileceğiniz bir şey kalmadı. Her şey hazır. Umarım siz hiçbir şeyi bozmazsınız.
Benim yıkıcı olduğumu düşünüyorsun değil mi? Çok haklısın. Yakıp yıkmaya bayılırım.
Beyefendi affedersiniz, Yakup Bey'i gördünüz mü?
Ay ne kadar şakacısınız. Ay. Vay vay vay. Ah canım benim. Köylü güzelim. <laughs> Kambersiz düğün olmaz dedim, geldim. Evet.
Zahmet etmişsiniz. Ben de e, Füsun Hanım nerede kaldı acaba diyordum. Hoş geldiniz.
Değil mi? Merak etme. Altınlarımla geldim canım. Seni bugün boş göndermeyeceğim.
Ha, zahmet etmişsiniz. İhtiyacım yok.
Ne demek? Ne demek canım zahmet? Biraz işlerim vardı. Biliyorum seni ihmal ettim ama bugün itibarıyla sahalara dönüş yaptım canım. <laughs> Ah lütfen bak gelinlere öyle üzülmek yakışmaz canım. Lütfen birazcık güzel böyle evet. Bu nikah kıyılmayacak. Anlaşıldı mı? Benim yokluğumda belki hayaller kurmuş, eğlenmiş, gülmüş olabilirsin ama artık gerçeklere dönme vakti geldi. Ateşle evlenmeyeceksin. Bak sen bu eve huzur vermeye değil, düzeni bozmaya geldin. Anlaşıldı mı? Eğer o nikah masasında evet dersen seni mahvederim.
Hmm, öyle mi? <laughs> Ama artık senden korkmuyorum.
Ah!
Ateş'in bana olan sevgisine eminim. Ve Ateş benden vazgeçmeyecek, bunu biliyorum.
Öyle mi?
Zaten düğünden sonra her şeyi anlatacağım Ateş'e.
Anlat güzelim. Ben gerçekleri söyleyince Ateş seni öyle bir bırakacak ki. Sen böyle donup kalacaksın. Tatlım benim.
Ben de ona annesinin tasarımlarını çalanın öz halası olduğunu söylediğimde acaba siz nasıl donup kalacaksınız?
Ah! Buna fırsat verir miyim sanıyorsun canım?
<laughs>
Bekle ve gör. Canım benim, kendine çok güveniyorsun.